Arkadaşlar, bugün sizlerle bir günlüğüne yeni bir kıyafet alacağım. Yeni bir kıyafet takacağım. Şu anki kıyafetim bu Super Bear Activator'da gördüğünüz üzere. Evet, böyle bayağı güzel bir, benim beğendiğim, kendi beğendiğim bir kıyafet. Tabii bir günlüğüne neden başka bir kıyafet seçmeyelim? Hem de güzel bir kıyafet. Tabii ki de güzel olur. Ama bu fikir bir tık kötü mü dersem gayet de güzel aslında. O zaman hemen kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir günlüğüne bu kıyafeti kullanacağım. Gerçekten fena bir kıyafet. Aslında bayağı güzel. Kötü de denilmez aslında gerçekten. Kötü olan bir yanı yok aslında gerçekten. Hatta daha da tombik olduğu için bana daha çok güven veriyor. Daha çok güçlü diye. Blokları daha çok kolay atlayacağımı düşündürüyor bu. Bakın böyle. Gayet aslında güzel <laughs> ama şöyle bir yanı var. Kafası yok. Aslında kafası olmamasının sebebi kafa takmamam. Kafa takmak aslında bu karakteri saçma olsun diye yapmıştım. Ama gerçekten güzel yapmışım. Bir tık havalı olmuş gerçekten. Bayağı güzel yani. Boksör eldiveni. Facecam. Yani göstereyim size. Bayağı güzel. Artık Backrooms'taki ayı bile benden korkar yani. Bayağı bu sefer yani bayağı güzel yapmışım. Bugün sizlerle etiketleri göstereceğim bu ayıcıkla. Hemen geçelim. Yavaş bir geçiş animasyonu var gerçekten ama. Bundan sıkılıyorum. Ya reklam. Abi bir reklam vermesen şaşıracağım. Girdik. Bismillah. İlk önce şundan var. Şu var. Hop hop. İlk önceki etiketimiz şurada. Burada bayağı az hatırlıyorum etiketleri. Allah. Burada neyse bir şey yapmadı. Çok da. Hop. Şimdi buraya giriyorsunuz.
A B A B yapacaksınız. Bakın Allah yapamadık. Geldiğimize gözüküyor zaten. Yanlış yere. Neyse. Siz oradan alırsınız. Yani bayağı video fikrim azaldı yani aslında. Hatta başka video fikri bile yapabilirim. Video fikri değiştirebilirim. Hatta başka video fikri yapabilirim şimdi. Hatta size ben şeyleri göstereyim. Şey vadisindeki, kar vadisindeki ayıları altın yapmayı göstereceğim. Sayaçsız ben yaptım. Siz de isterseniz sayacı açabilirsiniz ama ben sayacı nasıl açılacağını bilmiyorum, onu söyleyeyim yani. Sayacının nasıl açılacağını bilmiyorum. Bu yüzden öyle çok da kötü değil aslında. Bilmiyorum yani sayıcının nasıl açılacağını. Şöyle girdik. Şimdi Allah ay ya ne yanlış yaptık ya. Gir. Heh. Siz bana bakarak yapabilirsiniz. Çok, çok kolay aslında. Şimdi ilk hangisini yapalım? İlk önce şu yukarıdakini yapalım. Tamam. Başladık. Yanlış yaptık abi ya. Video dışında çok güzel yapıyorum aslında. Abi seviye yeniden başlayacağız. Çok hatalı yaptık az önce. Bir fışradı. Hani ben kendi karakterime alışık olduğum için galiba kötü yapmış olabilirim. Çünkü tombik olduğunda bir bazı ayarları unutuyorum ben. Gerçekten. Nedense. Tombik olduğunda daha çok imkanım olduğunu sanıyorum. Yani öyle bir şey var bende. Aha. Aha. Madalyalar. Al. Bunu aslında şey yapmalıyım. Ben bunu normalde ilk 25 sınır 25'miş. Ben bunu 17 saniyede yapmışım. Yeni en iyiyim. Neyse.
Tamam. Şimdi seviyeyi yeniden döndürüyoruz diyoruz. Aklımdakileri yapacağım yani öyle. Hepsini yapmayacağım. Şimdi bismillah. O çok güzel vilajı aldık valla. Arkadaş galiba bu iyi olacak ha. Vilajı güzel aldık bu sefer üçüncü arkadaşlar. Ama bir tık kötü oldu harbi. Ben bunun daha iyisini yaptığım var yani. Yok, kötü oldu bu ya. Bunu yapamadık dersek olur bile. Rekorumu kırmış mıyım? Kıramamışım. Rekorum benim 30 saniye bile değilmiş. Daha fazlaymış. Ben 30 saniye yapmışım yer yaptığımda. Yine altın aldık. Reklam verdi.
Telefondaki reklamları 10 saniyede engellemek varken artık görmek zorunda kalmayacaksınız.
Bak sensin reklam ha.
Mesela bir web sitesine girdiğimizde ortada
Çık ya.
bir web sitesine
Çık. Tamam. Sen bir penguen git. Seviyeyi yeniden başlat diyerek böyle yapabilirsiniz. Ben bir dakika, ben bir şey deneyeceğim ya. Sayıcı nasıl açacağız acaba? Sayaç. Sayıcı. Bir açalım sayacı. Ben yani sayıcı nasıl açacağımı bilmiyorum. Jilpos ne? Jilpos ne acaba? Ha böyle mi Jilpos? Aa, Jilpos böyleymiş. Jilpos aslında ben Jilpos sevmiyorum. Gerçekten. Ama Jilpos nasıl bir şey ya? Bunu nasıl oynuyorlar ya? Bayağı kasıyor FPS. Bilgisayardan oynuyor gibiyim. Keşke şöyle gözükse ya nerelere dokundum. Abi yanlış yaptık.
Bence gözükse bir şey olur. Bir şey olmaz yani. Yani videoda gözükse hiçbir şey olmaz. Galiba efekt bir tık kötü oldu gerçekten. Efekt kötü. Seçenekler. Jilpos'u kapat abi. Jilpos. Jilpos olunca bayağı kötü oluyor. Ben nereye dokunduğumu anlayamıyorum. Takım ayarı. Tamam. Ne değişti şimdi? Bir şey söyleyeyim mi? Çok kasıyor oyun ha.
Efendim.
Oyun her zamanki kasıyor ya. Ben efekti kapatacağım ya. Görsel verim. Tamam. Bayağı güzel oldu şu anda. Yani görsel olunca bayağı kötü oluyor. Saçmalık hem oluyor. Gel. Gel. Tamam. Tık bir şey seçeneklere bakacağım ya. Ne yapabiliriz diye. Tamam. Tamam, red plate. Bir şeyler burada anlatıyor sanki bize. Hiçbir şey anlamadım. Ay, yapamadık. Öf. Neyse. Uy. Gidebiliyor muyuz?
Barbaros.
Ne oldu?
Gel bakayım sen. Seninle yazı çalışması yapacağız.
Yarın çalışması mı?
Yazı çalışması.
Neden? Ne yazıyor?
Sizin sınıf başkanınızın adı ne?
O eskiden Poyraz'dı ama şimdi ayrı.
Tamam. Başkan Poyraz yaz.
Tamam. Sınıfta başka hangi kız arkadaşların var? Bilmem kimleri tanıyorsun sınıfta.
Defne,
Başka?
Zeynep Ela,
Başka?
Nurhini, Elif Zümra,
Başka?
Alya.
Başka?
Hepsini mi?
Hı hı.
Tamam o zaman Yusra.
Mesela Defne yaz, İpek yaz.
Evet, İpek de
Tamam, İpek yaz. Altına da kimseye söylemeyeceğim yaz. Kimseye söylemeyeceğim.
Aa, arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Yani çok üzgünüm. Neyse devam edelim. Şöyle ne yapacaktık? Kamera duyarlılığı fazla olsun. Güzel oldu bayağı. Burada bayağı güzel oldu kamera duyarlılığı. Güzel oldu. Bakın burada etiket var. Bayağı güzel bir etiket. Başka ne yapabiliriz? Monitör bulur. Monitör bulur. Ne? Monitör bulur ne? Bayağı fena oldu. Bunu açınca da. Monitör bulur ne acaba ama? Hop hop. Monitör bulur ne ya?
Çek pası indiriyorum. Çek pası.
Görsellik. Ne oldu ya? FPS'imiz düştü. Monitör bulur da.
Bir tık açsak mı? Harbi güzel olur. Bir tık açsak monitörü. Tamam. Güzel olurdu. Tamam, güzel oldu. Evet. Başka ne yapalım? Orta. Araç kontrol ters konum düz. Ne oldu şimdi? Ne değişti anlamadım. Araç kontrol. Orta. Orta yapalım. Düz döner. Düz döner. Düz döner ne? Hızlı yeniden başlatma. Hızlı. Sayaç. Ha, sayaç buymuş. Sayaçı açtık. Sayaç bana daha çok şey hatırlattı. Vallahi. Seriyi yeniden başlatalım. Sayaç. Sayaç, siz sayaçsız da yapabilirsiniz ama ben sayaçlı bunu göstereceğim. Sayaçsız yaptım ama sayaçlı göstereyim size. Şöyle. Aklımda bir tane daha geldi. FPS aşırı kötü ama. Seçeneklerde gerçekten şunu stick'inin ipuçları şu emote plus. Al. Gösterme. Düşük olsun şu gölgeler. Abi FPS'imizi ne düşürüyor acaba? Heh, tamam. Bugün düşürüyormuşlar şimdi. Başladık. Hop. Üf. Oo. 11 yaptık. Hop şimdi. Şimdi hangisini yapsak başka? Ha evet, bir tane bir de o var. Onu da şimdi hızlıca yapalım.
Hop. Şimdi böyle değil arkadaşlar. Böyle. Yapamadık ama seviyeyi, hayır. Seviye yeniden başlayacağız. Bir hata sonucu direkt seviye yeniden başlayacağız. Bu sefer size hızlıca göstereceğim. Hop, tamam. Hop tamam. Abi neyse. Hasar aldık ama yaptık. Bunu neden elmas yapmadık ya? Özgür bıraktın şika. Neyse. Sürdür. Seviyeyi yeniden başlatalım. Şöyle. Şimdi acaba hangisini yapsam? Bekle. Hangisini yapsam? Ay, yukarıdakini yapayım, evet. Şurada bir tane yukarıda var. Bir tane. Başlayalım. Başladık. Hop. Hop. Ya hayır. Tamam. Bir tık yavaş oldu bu aslında ya. Uf, iyi kurtardık hadi paçayı. Neyse yani oldu. Aslında bunu yapmak kolay. Ben bunu daha hızlı yaptığım da var. Alamadık galiba. Gümüş aldık, evet. Ben altın almıştım bunu. En iyi zamanım benim 24 saniye falan filan. Ama ben bunu daha hızlı yaptım. Yapmışlığım var. 24 saniye falan. Gel. Bir gelemedin sen de. Hop. Uf, fena uçtuk ama. Gel. Allah. Allah. Gel. Hop. Böyle seni indirdim. Oy. Ölüyken ikisini öldürdüm. Ölüyken falan yaptık. Neyse. Burada arkadaşlar etkileşiminiz benim için aşırı önemli. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani yarısını aslında altın yapmışım. Bir tek yapbozu altın yapamadım. Yapboz da aşırı zor. Ben onu bayağı zorlanıyorum ben onda.
Dağıtalım şunu. Keşke bunu tutabilseydik. Ya. Aslında tutabiliyorduk eski güncellemede. Ama artık bu güncellemeyi kaldırdılar. Hatta biz bir kutu açalım. Kutu falan açalım. Bir şeyler belki çıkar. Hop tamam. Mağazayı açalım hatta bir bakalım. Oo. Güzel. Bayağı güzel var. Aa, şika ayı. Şika ayı. Ben şika ayıyı hiç sevmiyorum ama. Hiç. Gerçekten. Ben direkt şuradan bir kutu açayım ya. Kötü verdi abi. Ama bunlardan kötü veriyor aslında. Nedense sevmiyorum. Sevmiyorum. Abi bir tane daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Neyse ben de böyle açıyorum. Her şey. Yani. Dur dur dur. Tamam açtık. Hop. Hop. Çocuk kafası. Başı. Kafası diyecektim de başıymış. Yani bunları bana çıkartmıştı zaten. Aynılarını hep bildiğim veriyor. Abi üst üste aynılarını veriyor. Ayıp. Aha. Yeni. Gerçekten yeni. Yazdığı gibi yeni bir şeydi. Zaten bir vardı. Var. Var. Aa, bu yoktu. Gerçekten bu yoktu. Aç. Oo. Fennex kafası. Gerçekten güzel bir şey verdi. Sonunda. Şu Fennex kafasını bir deneyeceğim ki Fennex kafası. Fennex. Fennex neyse. Hop şu bir deneyelim şöyle. Hop. Aa, burada Faces kafası. Oo, güzel oldu. Gerçekten güzel ama ben Feminist kafasını önermiyorum. Ben sevmiyorum yani. Belki siz seviyorsunuzdur. Ama ben yani gerçekten sevmiyorum. Buna, bu ne? Bu ne? Çok kötü ya bu. En kötü. Ama ben bak şunu seviyorum ben. Şunu seviyorum gerçekten. Ben bunu almak istiyorum hatta. Umarım bir gün bana da çıkar. Bu zar bir tık saçma gerçekten. Zar saçma, ben zarı sevmiyorum.
Bu koca kafa da bir tık sevmiyorum. Buna hiç. Zaten bunu çıkarmak aşırı zor benim için. Aa, ne yaptık? Kafasız başsız yapacağız biz bunu. Bak tık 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 tık. Biz bunu başsız yapacağız. Abi yok oldu ya. Face'im. Face'im kayboldu. Gözlüğüm de kayboldu. Tamam, takayım o face'i falan. Hop. Başka karakter mi yapsak? Karakterim yok. Başka karakterlerden mi oynasak ya? Hadi şu kıyafete tekrardan bir giyineyim. Bekle. Bekle bekle bekle. Ben bir şey yaptım, yapmadım galiba. Evet, bunu bir giyinelim. Ben şöyle bir ayar yapacağım videoda. Bekle. Şunu çıkarmalıyım. Çıkarmak istiyorum da. Nerede? Kafa kafa kafa. Kafa kafa. Ha, burada. Bu al, bunun burasını çak. Böyle çak, takacağım. Bir de şunu takacağım. Bunu takmayacağım. Tamamen böyle olsun. Bunu bir de kaydedeyim ben. Kaydedeyim anne, aynen. Kaydedersek güzel olur bu. Bunu da. Teşekkür ederim. Tamam, bu oldu. Yeni karakterimiz hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.